Hadi canım hadi. Çabuk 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 çabuk. Şöyle şöyle. Biraz tez canlı, biraz tez canlı. Şöyle. Heh. Heh.
Böyle mi?
Dur bakayım. Çekil bir deneyelim hemen. Hemen bir deneyelim. Bu ara biraz fazla kas yaptım. <laughs> Ah, böyle güzel. Eyvallah sağ ol. Efendim?
Efendim?
Uzun uzun baktın ama.
Bir sorum olacaktı.
Sor.
Bu Aslı hanımefendinin beyi olduğunu iddia eden arkadaş var ya.
Cem, evet.
Hangi saatlerde dışarı çıkıyor?
Efendim?
Hani geceleri falan olur da dışarı çıkarsa tek başına haberim olsun.
Niye ki?
Arabasını falan yıkayacağım. Aniden dışarı çıkarsa arabasını temiz bulsun hesabı gibisinden. Anladın sen.
Nasıl kavga özledin abi, anlamadım ben ya.
Kardeşim Aslı'nın eski formu yok. Nedense kıza bir sakinlik gelmiş. Nişantaşı'nda da arbede çıkmıyor. Otur otur hamladım vallahi ya.
Sen o zaman kavga dövüş falan seviyorsun Sacit kardeşim ha?
Belli bir enerji potansiyeli var tabii Taceddin'ciğim. Ara ara kavga ederek vücut bunu atıyordu. Atamayınca birikiyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Bünyeyi bozuyor.
Bu alet de mi işe yaramıyor Sacit?
Yok be kardeşim. Cansız kum torbasına karşı nereye kadar? Ay karşıdan bir cevap gelecek ki kavganın tadı çıksın, öyle değil mi? Ne oldu birader? Ne baktın?
Yok, öyle baktım.
Ha, ne bileyim bana bela arıyormuşsun gibi geldi de o açıdan. Ne oldu, bizi beğenmedin mi yoksa?
Yok, estağfurullah.
Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah. Estağfurullah. Evet öyle ama Allah affetsin manasına gelir. Bilmiyor musun lan?
Vallahi bilmiyordum.
Farkındaysan sana lan dedim. Arzu edersen sen de sen kime lan diyorsun lan diye böyle şık bir çıkış yapabilirsin.
Yok, gerek yok. Önemli değil.
Lan bak yine lan dedim. Sen şimdi böyle gerilsen gerilsen benim ağzımın ortasına bir tane çaksan üf ne rahatlarsın ama he? Bak sinirleniyorsun buradan görüyorum.
Yok, sinirlenmiyorum. Ben kavga etmem ki. Hayatımda hiç etmedim. İzninizle.
Ya kardeşim yemin ediyorum bu Nişantaşı beni bitirecek şerefsizim. Ya böyle mahalle mi olur? Bunlar ne gevşek insanlar ya. Hayret bir şey vallahi.
Ah ya tırnağım kırıldı.
Ay yazık. Çok acır o.
Bu hafta bu üçüncü.
Aa, vitaminli el kremayı kullan kardeşim. Çok iyi geliyor.
Ha ben geceleri yatmadan vazelin sürüp üstüne eldiven giyiyorum. Sabahları pamuk gibi oluyor.
Hoppa, ne oluyor lan? Bu ne biçim muhabbet?
Abi burası böyle bir mahalle. Burada biraz metroseksüel takılmak lazım yani.
Tamam da bu başka bir seksüele doğru kayıyor. Dikkatinizi çekerim, kendinize gelin beyler. Bu tüketim toplumu mahvetmiş sizi. Kadın gibi olmuşsunuz ayıptır söylemesi.
Ne yapalım abi? Erkek erkeğe takılacağımız mekan yok.
Aa, kahveye mi gidelim? Ama orası da çok sigara dumanı oluyor. Ya insanın saçı sigara kokuyor.
Tabii abi. Abi erkeksi tesis yok mahallede. Aslında abi şu kum torbasını içeri koysak, akşamları gelip çalışsak, antrenman yapsak biraz. Acayip kol kası yaparız Sacit. Ne diyorsun?
Abi durun ya.
Ne oldu kardeşim?
Dövüş Kulübü filmini seyrettiniz mi beyler?
Ben seyrettim abi Dövüş Kulübü'nü. Brad Pitt ve arkadaşları abi geceleri bir bodruma kapanıp birbirlerine Allah yarattı demeden pataküte girişiyorlar.
Hı? Sebep?
Ya adamlar erkek olduklarını hatırlamak için dövüşüyorlar be oğlum. Gizli bir kulüp fakat şahane kavgalar yaşanıyor.
Hı? Sebep?
Ya Taceddin işin felsefesini kaçırıyorsun be oğlum. Neyse ben sana geldiğin zaman anlatırım.
Nereye geldim de?
Dövüş kulübüne. Bu dükkanı geceleri dövüş kulübü yapıyoruz beyler. <laughs> Hadi hayırlı olsun.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.